Merhabalar hanımlar. Elif'in Elinden İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün bu görmüş olduğunuz yazmalara üç adet model yaptım. Ee, bugünkü videomda bu yapmış olduğum modelleri size göstereceğim. Ee, bunlar benim siparişim. Ee, umarım sizlerin için de e, fikir olur. Ee, bir faydam dokunur size gösterirken. İnşallah sizin de bol bol siparişiniz olur, öyle diyeyim. E, modellerime de geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz abone olup da zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün modellerden haberdar olmuş olursunuz. Hanımlar, e, abone olmak e, tamamen ücretsiz bir abonelik. Yani takip amaçlı diyelim, öyle diyelim. Takip amaçlı destek oluyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Ee, abone olmak, mesela ben bir video paylaşıyorum. O videonun e, bildirimi geliyor size. Bildirim zilini açmasanız bildirim gelmez. Sadece YouTube'a girdiğiniz zaman e, videom karşınıza çıkmış olacak. Herhangi bir modeli paylaştıysam veya bu videomu göreceksiniz. O şekilde diyeyim. Buna bir açıklık getirmek istedim. E, buna açıklık getirdikten sonra modellerimi göstermek istiyorum. Hemen şöyle kısaca göstermek istiyorum. Gerçekten ben bu modelleri çok beğendim. Modeller de tamamen benim tercihim. Karşı tarafın e, e, seçtiği modeller değil. Yani ben ben kendim yakıştırıp da yaptığım modellerdir. Şu şekilde yazmam Cenk marka hanımlar. Şöyle bir model yakıştırdım. Bulanık görünüyor. Şöyle bir model çalışmıştım hanımlar. Kameramın ayarını düzelttikten sonra az önce çok bulanık çıkıyordu. Ekran görüntüsü almak isterseniz şöyle bırakayım. Böyle gerçekten çok hoş bir model olduğunu düşünüyorum. Ee, yaprak desenli yazmalarınıza da çok yakışacağını eminim. Bu şekilde modelimi gösterdikten sonra yazmamı da göstermek istiyorum. Böyle. Neden bulanık çıkıyor? Çok bulanık çıkıyormuş sanki. Şöyle desenlere bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şöyle duruşunu da göstermek istiyorum. Yazmayla bütünleşmiş halini.
Ve bu modelimi kenara alayım. Bu da mavi bir yazmam hanımlar. Bu da Cenk marka. Şöyle çok hoş bir model olduğunu düşünüyorum bunun da. Bu da kelebek tarzı bir model. Az önceki pembe yazmamla aynı desen, sadece renkleri farklı. Şöyle ekrana sabit bırakmak istiyorum. Sayılarını falan almak isterseniz, ekran görüntüsünü almak isterseniz. İçindeki renkler pembe, hardal sarısı, mavi ve füme renkten oluşuyor. Yeşille geçiyor. Bu şekilde hanımlar, bunu da kenara alayım. Ve meşhur siyah yazmam. Bu reyhan ipek hanımlar. Böyle göstermek istiyorum. Gerçekten bu modeli çok beğenmiştiniz. Çok ilgi gören bir modelim oldu bu. Bu rengi yakıştırmamıştınız hanımlar. Ama ben e, e, yazmaya renk kattığını düşünüyorum. Birkaç tane yorum almıştım. İşte maviyi katmasanız daha güzel olur diye. Ben de renk kattığını düşünüyorum. Bilmiyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Bu şekilde gösteriyorum. Ekran görüntüsünü alırsınız.
Bu oyaların linklerinin hepsini videomun sonuna bırakacağım. Açıklama kısmına da bırakabilirim linklerini. Böyle Reyhan marka gerçekten çok hoş bir desen. Eşarba da benziyor. Eşarp desenine benziyor. Çok da ilgi gören bir yazma. Gerçekten. Yani bu kadar beğenileceğini düşünmüyorum. Nedense bulanık çıkıyor. Ben anlamadım. Yani renkler normalde daha canlı. Gün ışığından mı kaynaklanıyor anlamadım. İstediğim gibi çıkmıyor. Çok bulanık çıkıyor, anlamadım. Böyle. Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, bu modellerimi, bu videomu da beğenmediyseniz diğer videolarıma mutlaka atın, mutlaka göz atın. Mutlaka herkese hitap edecek bir modelin olduğunu düşünüyorum. Herkese hitap eden modellerin yapmasını tercih ediyorum. Ee, bazen ağır, bazen de çok hafif modeller. Ee, yeni öğrenen arkadaşlarımız için de modeller çekmeye çalışıyorum hanımlar. Onun için e, yorumlarken lütfen mesela sadece e, kendinizi düşünerek yorumlamayın attığım videoları. Hafif model attığım zaman işte bu ne biçim e, model diye yorumluyorsunuz. Lütfen kırıcı olmayalım. Yani ben herkese hitap edilmesini istiyorum. O yüzden e, her şekilde model çekmeye çalışıyorum. Evet hanımlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Sevdiklerinizle görmesini istiyorsanız bu modelleri e, onlarla da paylaşırsanız sevinirim. Ben e, fiyat konusunu söylemiyorum çünkü herkesin elinin, emeğinin işçiliği farklı oluyor. E, bazı yörelerde mesela ucuz yapılıyor, bazı yerlerde pahalı yapılıyor. O yüzden ben fiyat konusunda bilgi vermek istemiyorum. Ama yorumlarda yazarsanız kendi yaptığım fiyatı size söyleyebilirim. Bu şekilde yeni modellerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.